Evet, inşallah bugün yine Ankebut suresini okuyacağım. Ankebut suresi ayet kırk beş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitabi ve aqimis salâh. İnnes salâte tenhâ anil fahşâi vel münker ve lezikrullâhi ekber. Vallahu ya'lemu mâ tesneûn. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve aqimis salâh. İnnes salâte tenhâ anil fahşâi vel münker ve lâ zikrullâhi ekber. Vallahu ya'lemu mâ tesneûn. Evet. Ankebut suresi ayet kırk beş. Arapçasını okudum. Şimdi Türkçesini okumaya gayret etmişim. Türkçe meali. Bismillahirrahmanirrahim. Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Çünkü namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. Allah yapmakta olduklarınızı bilir. Amenna ve sadıkna. Ankebut suresi ayet kırk beş. Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Çünkü namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Namaz, Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. Allah yapmakta olduklarınızı bilir. Evet. Amenna ve sadıkna. Şimdi burada e, namazın ne kadar ehemmiyetli olduğu, ne kadar büyük ibadet olduğu anlatılıyor. Yani namaz e, her türlü kötü, güzelce huşu içinde kılınan bir namaz, insanı her türlü kötülüklerden, her türlü fuhşiyattan, her türlü, her türlü günahlardan alıkoyar. Onun için namazımızı elimizden geldiği kadar dört dörtlük kılmaya çalışacağız. Kendimizi vermeye çalışacağız. Huşu içinde böyle. Huşu içinde sadece ve sadece Allah'ı düşünerek her türlü dünya telaşesinden, endişesinden, meşakkatlerden kurtularaktan sadece Allah'ı anmak, öbür dünyayı anmak, Allah'ı düşünmek gerekir yani. Allah'ın yaptığı şeyler, şeyleri, sanatlarını, sanat eserlerini, yarattıklarını acayip halde düşünmek gerekir yani. Evet.
Namaz e, o kadar büyük bir ibadettir ki insanı her türlü kötülükten, fuhşiyattan, günah alıkoyuyor ve insana yaşama sevinci veriyor, yaşama gücü veriyor. İnsanı rahatlatıyor, sakinleştiriyor, insanı huzur veriyor. Evet, huzur veriyor. İnsan böylece sanki en e, çok güzel bir e, e, antep yani içmiş gibi, çok güzel bir ilaç içmiş gibi rahatlıyor, sakin, huzur buluyor arkadaşlar. Hatta uykusu geliyor. Rahatlıyor, o kadar rahatlıyor ki rahatlayınca da uykusu geliyor. E, namazını kılınca da rahat rahat mışıl mışıl e, uyuyor. Ve böylece ertesi güne de çok güzel dinç bir şekilde kalkıyor. Yani namazın e, namazın faydaları say, saymakla bitmez. Bütün ibadetler öyle yani. Namazın faydaları olduğu gibi bütün ibadetler, bütün namazın da faydaları saymakla bitmez. İnsanı rahatlatır, sakinleştirir, huzura kavuşturur. Çok güzel bir antidepresandır aslında. Çok güzel bir ilaçtır. Çok güzel bir doktordur, tedavidir. Onun için namazımızı hakkını vermeye gayret edelim arkadaşlar. İnsan e, namaz kılınca rahatlar, e, uykusu gelir. Mışıl mışıl da uyur yani. Her açıdan e, nereden bakarsan bak namaz insana çok güzel Allah'ın verdiği bir hediyedir yani. Bir lütfu ilahidir. Cenab-ı Allah namazı bizim için emretmiştir. Namazı kılın farz etmiştir. Günde beş vakit namazını kıl, bizim sadece ve sadece bizim iyiliğimiz için, kullarının iyiliği için, rahatlığı için, huzuru için Cenab-ı Allah bunu bize emretmiştir yani. Namaz Allah'ın emridir. Ve namaz kıldığımız zaman bundan en çok yine biz karlı çıkıyoruz. En çok biz faydalanıyoruz. En çok biz rahatlıyoruz. En kalbimiz mutmain oluyor. Evet, böylece de e, sağlıklı bir insan oluyoruz. Yani sağlığımız, sıhhatimizi daim oluyor, koruyoruz yani. Böylece Allah'ın rızasını kazanıyoruz. Ve en azından cennet, cennete gidiyoruz yani. Allah rızası kazanınca insan cennete gider. Onun için namazımızın hakkını vermeye azami gayret edelim. Allah'ın izniyle Allah e, şimdiden e, kıldığımız ve kılacağımız namazlarımızı kabul etsin. Amin. E, rızasına kızınan ve cennetine giren, cemallar gören kullarını eylesin. Amin. Onun için namaz, namaz, namaz. Efendimizin en sözü, aleyhisselam en sözleri de namaz, namaz, namaz olmuştur. Onun için biz de diyoruz ki namaz, namaz, namaz. Evet, namazımızı asla ve kata ihmal etmeyelim. En güzel şekilde kılalım, Allah'ın rızasına erelim. Ya Allah, Bismillah.